Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize hayırlı günler diliyorum. Şimdi yeni bir tablet aldık. Bunun kutu açılışı için bu videoyu çekiyoruz. Fakat bu tablet çok yorum olan veya YouTube'da kutu açılışı olan veya kullanım izlenimi olan bir tablet değil. Yeni bir model çünkü. Lenovo'nun Tab 10 M serisinin HD olanı. Yani kod olarak düşündüğümüzde Lenovo X306F modeli. Böyle bir video veya böyle bir şey göremediğimiz için bu yeni aldığımız tabletle ilgili bir kutu açılışı videosu çekiyoruz. Arkadaşlar kutumuza bakıyoruz öncelikle. Gayet güzel. Şimdi arkasındaki özelliklere bir bakalım. Böyle yanda yazmışlar. Evet. Yani burada logosu var. Bandrolü var ki bu önemli bir ayrıntı. Bandrolün olması. Biz bunu Hepsiburada sitesinden aldık. Hepsiburada'nın kendi ürünü bu. Kendisi gönderiyor yani satıcı olarak Hepsiburada. Birçok farklı fiyat vardı. İşte biz 1700 liraya aldık ama en düşük fiyatı bu dönem içerisinde 1650'ye kadar düşmüş bu ama biz biraz bekledik. En ucuz orası satıyordu. Fiyatlar da çok oynaktı. O yüzden 1700 liraya bu tableti aldık. Şimdi bu tabletin çok alternatifi vardı aslında. Yani mesela genel olarak Samsung Galaxy A7 vardı. Ondan sonra Huawei Tab 10s vardı. Ama onlara bakaraktan bu tabletin 4 GB RAM'e sahip olması ve 64 GB hard diskinin, yerel diskinin olması bize cazip geldi. Bu özellikteki diğer tabletler 2000 lira ve üzerinde satılırken bunun fiyatı cazip geldi ve aldık. Lenovo'da iyi bir marka, bilgisayarımız da var o marka, kullanıyoruz. Şimdi genel olarak kutuya baktığımızda kutunun arka tarafında özelliklerinden biraz bahsetmiş. Şimdi kutunun baktığımızda metal bir dizaynının olduğundan ve güçlü 8 çekirdekli işlemcisinin olduğundan bahsediyor. Çift hoparlörünün olması ki bu 8 çekirdekli işlemci sadece yani 2 GHz değil, 2.5 GHz'in üzerinde bir işlem hızına sahip. Dual yani çift hoparlörü var ki bunun yanında aynı zamanda Dolby Atmos özelliğinin olması bu tablete ayrıcalık katıyor. Çünkü bir şeyler izlerken, oyun oynarken bu Dolby Atmos özelliği, mesela bir helikopter arkanıza doğru gidiyorsa veya ses arkanızdan geliyorsa size o hissi veriyor. Sesin arkadan geliyormuş hissini veriyor. Bir şey yaklaşırken, uzaklaşırken onları hissedebiliyorsunuz. Yani videonun ya da oyunların içerisine daha iyi girebiliyorsunuz. 8 megapiksel kamerası var.
Ön kamera olarak, arka kamera olarak, ön kamera olarak da 5 megapiksel ki bu az önceki söylediğim Galaxy A7 ve Huawei T10s modellerine göre bir adım öne çıkarıyor. Bu çözünürlüklerinin yüksek olması da ayrı bir şey. İşlemci olarak MediaTek işlemcisini kullanıyor. Android 10X olarak yüklü olduğu bilgisi geldi bize ama kutuyu açmadığımız için şu anda bilemiyoruz. Buradaki özelliklere baktığımızda ise genel olarak burada sadece şu dikkatimizi çekiyor bizim. Burada çözünürlük olarak birazcık düşük. Yani 1280'e 800 çözünürlüğü biraz düşük. Ama bunun M10'un Full HD modellerinde çözünürlük çok yüksek ama RAM olarak daha düşük bundan. Yani bu tarz cihazlarda eğer görüntü sizin için çok önemli değilse RAM ve hard diske, yani yerel diskin büyük olmasına çok önem verelim. Veya verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü daha önceki tabletimiz bizim düşük yerel diske sahipti. Sistem dosyaları belli bir süre sonra onu dolduruyor ve yeni bir şey yüklemek sıkıntı oluyor. Aynı zamanda Galaxy A7'yi tercih etmememizin, Tab A7'yi tercih etmememizin sebeplerinden birisi de bu tarz cihazlara micro SD kart taktığımızda hafızasını genişletebiliyoruz. Ama A7'de genişletebiliyoruz fakat uygulamaları oraya yükleyemiyoruz. Ki aynı sorunun T10s, Huawei T10s modelinde de olduğu söyleniyor. O yönüyle bunun yerel diskinin büyük olması önemli bir ayrıcalık. RAM'i de arttıramıyoruz normal şartlar altında zaten. Bu iki özellik bizim için bu tableti tercih etmemizin en önemli sebeplerinden. Şimdi burada yine arka yüzeyde bize Google çocuk alanının olduğunu gösteren bir ibare var ki bu önemli bir şey. Çocukların hani kendi gelişimlerine ve aynı zamanda işte internetteki olumsuz şeylerden etkilenmemesini adına güzel bir şey. Şimdi Bismillah diyelim, kutumuzu açalım. Şimdi kutumuzu buradan bakıyorum. Bir bıçak yardımıyla şöyle jelatini çiziyorum. Kolay açılması adına devam ediyorum. Burayı biraz daha kesmemiz gerekecek.
Hadi bismillah diyelim. Hadi biraz da şuradan da açalım aslında, yani o jelatine zarar vermeme adına düzgünce kesersek jelatin de durabilir. Çünkü ilerleyen zamanda bu tarz cihazları satmak istediğinizde kutunun sağlam olması işe yarıyor ki aynı zamanda garantiye yollarken de kutu ile yollanması istiyor bu tarz cihazlar. Kutuya çok zarar vermemek en güzeli ki satarken de karşı taraf bundan etkileniyor, yani kutunun zarar görmediğinden ve işte cihazın temiz kullanıldığını intibası oluşturuyor. Satabiliyoruz. Zaten daha önceki tabletimizi biz sattık. Tab 3 vardı, Galaxy Tab 3. 8 GB hafızası vardı ve 1 GB RAM'i vardı. Birçok oyunu artık kaldırmıyordu ve hafızası doluyordu. O yüzden 350 liraya onu sattık ve 1700 liraya bu cihazı aldık oğluma. İşte şimdi çıkartalım. Hadi bismillah bakalım. Şimdi baktığımız zaman herhangi bir koruyucu yok. Yani bir poşetin içerisine koyulmuş ve gelmiş. Aslında burada yani insan istiyor ki ne olsun, koruyucu işte o patlayan şeffaf şeylerden olabilir gibi. Çıkarıyoruz. Arkasına bakıyoruz ki yani gri, titanyum grisi diye geçiyor. Burada zaten Dolby Atmos özelliğinin olduğunu da göstermiş bize. Ki renk çok harika bir renk. Yani benim beğeneceğim bir renk. Renk seçeneği ne yazık ki bu şeyde yok. Lenovo'da sadece bu rengi bulabildik biz. Bunun dışında bir şey yok. Şimdi arkasını bir inceleyelim. İşte burada bakıyoruz. Modelini ifade ediyor bize. Lenovo TB X306F diye. Ve Lenovo için üretildiği, Çin'de üretildiği yazıyor. Lenovo şirketi biliyorsunuz daha öncesi IBM'i satın almıştı. O şekilde dünya pazarına daha da rahat açıldı. Burada kamerasını görüyorsunuz. Kamerası biraz çıkıntılı. Bu çıkıntılı olması hoş değil ama tabi Galaxy A7 ve diğer tabletlerde de böyle bir çıkıntı var. Onlarda hatta biraz daha fazla çıkıntı var. Bakıyoruz. Tabletin burası plastik bir aksam. Arkası metal. Güzel. O hoş ve hoş gözüküyor zaten. Aşağı tarafı da yine aynı şekilde plastik aksam. Ön tarafına bakıyoruz. Ön tarafını açtığımızda bakıyoruz. İşte burada yine özelliklerinden bahsetmiş bize.
Metal, az önceki arkadaki o bahsettiğim özellikleri buraya tek tek yazmışlar. Bir de Galaxy A7'nin mesela TFT ekran olması da bizi düşündürdü. O yüzden onu daha sonraya bıraktık veya eledik diyelim. 32 GB hafızası olması da tabi diğer bir etkendi. Şimdi bu cihaz dursun. Bakalım kutunun içerisinden başka neler çıkacak. Açıyoruz burayı. Burayı açtığımız zaman bir işte hafıza kartını çıkarmak için bir aparatımız var. Sonra garanti belgesi var. Garanti belgesi var. Lenovo Türkiye garantili ki bu çok önemli bir şey. Yani garantinin o şirketten olması güven veriyor insana. Buraya geri koyalım. Diğer kutunun diğer bölümlerinde neler var onlara bir göz atalım. Şimdi daha önce de belirttiğim gibi yani bu cihazın bir kutu açılışı veya bir şey olmadığı için, yeni bir cihaz olduğu için o yüzden çektik bu videoyu. Aslında çok öyle YouTube videosu çeken de bir insan değilim. Adaptörümüz var ki biliyorsunuz bu tarz cihazlarda kendi adaptörüyle kullanmak her zaman batarya ömrünü uzatıyor. Bakıyoruz. Yine kablomuzu açalım. Kablomuzda biraz uğraştırdı beni ama sonunda başardım. Şimdi kablomuzun bir Type A girişi var. Yani normal bizim USB giriş dediğimiz ve Type C girişi var. Bakıyorum. Yaklaşık yani 1 metre kadar bir kablomuz söz konusu ki uzun. Uzunluk gayet yeterli. Bir telefon şarj kablosuna göre de gayet uzun, büyük. Burada tabi bu Lenovo TBX 306F modelinin 5100 mAh bataryasının olması tabi bir eksi gibi gözüküyor ama tabi bu tarz tabletler telefonlar kadar sürekli açık olmadığı için bu bizim için sorun etmeyeceğini, bunun bizim için sorun teşkil etmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü bu bataryada güçlü bir batarya. Çok uzun süreler kullanılabilir şey olarak. Şimdi yanlarına bir bakalım isterseniz cihazın. Cihazın yanlarına baktığımızda burada bir şeyi görüyorsunuz. İşte Hafıza kartı girişi aparatıyla açabileceğimiz. Sonra burada telefonum odaklanmakta güçlük çekiyor. Arkada şeyler olduğu için olabilir bu. Çok yakın tuttuğum için olabilir. Burada power düğmesi var. Açıp kapatma. Ses açıp kapatma düğmelerimiz var. Sonra işte burada bir mikrofonlu kulaklık girişimiz var. Ses çıkışı birisi sağ tarafta, birisi sol tarafta. Buradan Type-C girişimiz var ki buradan şarj yapabiliyoruz. Aynı zamanda bu Type-C girişinden cihazımıza birçok şeyde bağlayabiliyoruz ki burada önemli bir ayrıntıyı göstereceğim size. Şimdi Lenovo'nun burada diğer işte emsal şirketlerin modellerinden farklı olarak bir şarj yeri var. Yani bunu mesela biz işte EBA derslerinde de kullanabiliriz. EBA derslerinde kullanırken bunun standını aldığımız zaman standa böyle koyuyoruz. Bir yandan şarj oluyor. Bir yandan da biz işlemimize devam edebiliyoruz ki normal şartlar altında zaten 8 saatin üzerinde bir kullanım söz konusu olacak EBA'da veya Zoom'da kullanırken. Batarya yeterli ama bataryanın yeterli olmaması durumlarında bu da ayrıca bir özellik. Ekstra bir şarj yerinin olması. Yani standına koyduğunuz zaman böyle ders izlerken bunu çok rahatlıkla kullanabiliriz. Şimdi genel olarak güzel bir tablet izlenimi veriyor bize. Dediğim gibi tek eksisi ekran çözünürlüğünün birazcık düşük olması ama HD görüntü vermesi. Bu da bir şey. Sizin için eğer ekran görüntüsü önemli değilse diğer özellikleriyle rakiplerini çok geride bırakan bir tablet bu. Herkese tavsiye ediyorum. Gayet gördüğünüz gibi dış görünüşü de çok güzel. Evet. Devam videosu olarak bunun özelliklerinin incelenmesi ve çeşitli programların yüklenmesiyle ilgili bir video çekeceğim. Onu da kanalımı takip ederek görebilirsiniz. Bize destek olmak için abone de olabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.